Özlem Bey, yüzünüz gülüyor. Kazanımız tabii bir şöyle bir şey demiş. 2022 yılı Kahramankazan için sosyal, kültürel ve sportif etkinlikler yılı olacak demiştik. Pek çok konser yaptık. Daha dün sinema etkinliğimiz vardı. İyi ki varsın Eren filmini yaklaşık 5000 kişiyle birlikte izledik. 2 hafta önce konserimiz vardı. Yine yaz konserimiz. Onu hep birlikte yaptık. 30 Ağustos'ta yine konserlerimiz var ve bugün de bu gördüğünüz gibi işte atlı okçulukla ilgili bu müsabakayı TMO'nun tesislerinde Kahramankazan Belediyesi olarak bize gereken her türlü desteği vermek suretiyle bir işbirliği içerisinde icra ediyoruz. Amacımız burada nedir? Şu güzel yaz dönemlerinin yaşandığı Kahramankazan'ımızda, yavaş yavaş Covid'in etkisinin azaldığı Kahramankazan'ımızda insanlarımıza hoşça vakit geçirebilecekleri sosyal etkinlikleri, kültürel etkinlikleri, sportif etkinlikleri hemşerilerimizin ayağına getirmeye çalışıyoruz. Bu etkinliğimizin de amacı o. Divan Lügat-ı Kaşgarlı Mahmud'un bir lafı var ya hani, at Türk'ün kanadıdır diye. İşte gençlerimiz atları görsünler. Modern şehir hayatı atları bizi de atlardan uzaklaştırdı aslında. Ama gördük mü 40 yıllık dostumuz, arkadaşımızmış gibi atlara bir yakınlık duyuyoruz. Amacımız evlatlarımız gelsinler. İşte yıllarca, asırlarca üzerinde kıtaları fethettiğimiz bu atları görsünler. Aralarında böyle bir yakınlık kursunlar istiyoruz. Yani yeni neslin çok tanışır tanışmaz sevdiği çok önemli iki spor var. Birisi at, binicilik, ikincisi okçuluk. Bugün bu her iki etkinliği birleştiriyor. Yani hem atlı okçuluk, at üzerinde hedefe ok atışı gerçekleştiriyor. Bakın görüyorsunuz işte. Dolayısıyla içimizden gelen, asırlardan süzülen bu sporu Kahramankazan halkımız görsün istedik. Allah razı olsun tabii Sayın Bilal Erdoğan'ın bu konudaki destekleri ve yardımları tüm Türkiye genelinde bu sporu tekrar ihya etmiştir. Özellikle tabii okçuluk malumunuz hem olimpik okçuluk var hem geleneksel Türk okçuluğu var. Özellikle geleneksel Türk okçuluğu kısmında Bilal Bey'in verdiği destekler hiç yadsınamaz. Allah razı olsun. Tekrar dikkatleri bu noktaya toplamış. Bizlerin de tabii bu spora destek vermesi konusunda bize öncülük etmiştir.